Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte hadis-i şerif derslerimize devam ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Vellezî nefsi Muhammedin biyedihi yasma'u bi ahadun min hâzihi ümmeti yahudiyyun ve lâ nasraniyyin thumme yemûtu ve lem yu'min billezî ursiltu bihi illâ kâne min ashabin nâr. Sadaka Resulullah. Muhammed'in nefsini kudret eliyle tutan Allahu Teala'ya yemin olsun ki ister Yahudilerden olsun, ister Hristiyanlardan olsun, her kim beni işitir de bana indirilenlere iman etmezlerse, yani e, Müslüman olmazlarsa, ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sakın ölmeyiniz, Müslüman olarak ölünüz. Estaizu billah ve men yebtağ gayrel İslam dinen fele yuqbel minhu ve fil ahireti minel hasirin. Sadakallahu azim. Kim İslam'dan başka bir din ararsa fele yuqbele min, asla ondan kabul edilmez. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Ahirette hüsrana uğrayanlardan olur. Yani İslam dini geldikten sonra, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz geldikten sonra, şu anda e, o geldikten sonra ve şimdi kıyamete kadar bütün insanlar eğer cennete gitmek istiyorlarsa <clears throat> mutlaka Allah ve Resulüne iman etmek zorundalar. Yani Müslüman olmak zorundalar. Ne kadar iyi insan olursan ol, iman yoksa sadece Allah'a imandan da insan kurtulamaz. Hem Allah'a iman edeceksin hem son peygambere Muhammed Aleyhisselam'a iman edeceksin. Yani amentu'nun altı şartı hepsini kabul edeceksin. Amentu billahi ve melaketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmel ahiri ve bil kadri hayrihi ve şerrihi min Allah Teala vel ba'su ba'del mevti hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyeceksin. Bunların hepsini kabul edeceksin. Allah'ın varlığına, birliğine iman edeceksin. Meleklerine iman edeceksin, kitaplarına, hepsine Allah ne göndermişse, e, Tevrat'a, Zebur'a, İncil'e hak olarak hepsine iman edecek. Bütün peygamberlere, Musa, Adem, Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İsa, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Yunus, Elyas, Zülkif, Zekeriya, Yahya, Üzeyir, Lokman, Zulkarneyn ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Kur'an-ı Kerim'de bunların isimleri geçiyor. Bir rivayete göre yüz yirmi dört bin, diğer bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir. Müslüman hepsini kabul eder. İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Hepsinin ne kadar peygamber varsa, Allah göndermişse biz hepsine iman ettik diyeceğiz. Tamam mı kardeşlerim? Sadaka Resulullah.